Her ne kadar günümüzde saf insanlara saf ahmak yerine konuluyorsa gerçekten saflara ahmak diyen ahmaktır. Çünkü saf demek masivanın dışında, Allah'ın dışında hiçbir şeyi düşünmeyen insan demektir. Sofiliğin şeysi o. Büyüklerimizin yine bir sohbeti vardır. Ancak gerçek sofiler peygamberlerdir. Bizimki taklitiz. Gerçek manada sofiler onlar olduğunu. Burada bu gerçek tasavvufu anlatmak. Gerçek tasavvufun da biraz evvel söylediğim gibi günümüzde tarikat deniliyor, değişik değişik isimler veriliyor ama şemsiyesi tasavvuftur bunun. Manası da biraz evvel anlattığım gibi de Peygamber Efendimizin ahlakıyla ahlaklanmaktır. Biz bu gerçek tasavvufu halkımıza, milletimize vermekti bizim maksadımız, birincisi oydu. Tabii ki ekonomi olarak da memleketimizin gelir düzeyi az olduğu için bir okul yapacağımıza imkanımız olmadığı için, bir üniversite imkanımız olmadığımız için her evi bir üniversite, bir okul yapmaktır. Yanılmıyorsam burada da muvaffak olmuşuzdur. Çünkü aldığımız tepkiler hep olumludur.